Su böreği. 6 kişilik. Hazırlık süresi 20 dakika. Pişirme süresi fırında 160 derecede 30 dakika. Un 1 kilogram. Süt 1 su bardağı. Yumurta 3 adet. Beyaz peynir yağsız 400 gram. Su yarım tencere sıcak su. Tereyağı 6 çorba kaşığı 250 gram. Tuz 1 tatlı kaşığı. Maydanoz 3-4 dal. 1 kilogram unun içine 3 adet yumurta kırın. Ardından 1 su bardağı sütü ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyerek kulak memesi kıvamına gelene kadar yaklaşık 5 dakika yoğurun. Yoğurduğunuz hamuru kalın dilimler halinde kesin. Kestiğiniz dilimli hamurları elinizle yuvarlayın ve oklava yardımıyla olabildiğince ince açın. Tencerenin büyüklüğüne göre yufkaları bütün de atabilirsiniz. Yufkaları kaynar suda 2 dakika haşlayın. Haşladığınız yufkaları bir kevgir yardımıyla alın. Büyük bir kabın içine soğuk su doldurun ve yufkaları soğuk su Bir borcamın içine alt yufkayı haşlanmamış bütün olarak koyun. Diğer haşladığınız yufkaların yarısını kopararak ve aralarına yağ sürerek borcama yerleştirin. Yufkaların ortasına geldiğinizde de iç malzemeyi yufkanın üzerine serpin. Diğer yufkaları da aynı şekilde kopararak ve yağlayarak iç malzemenin üzerine yerleştirin. Üst yufkayı da haşlamadan serdikten sonra yufkanızın üzerini yağlayın ve tepsiyi önceden 160 derecede ısıtılmış fırına yerleştirin. Yaklaşık 30 dakika fırında bekletin. İyi kıvam almak için hamuru yoğururken gerekirse süt ilave edebilirsiniz. Yufkaları haşladıktan sonra soğuk suda bekletmelisiniz ki birbirine yapışmasın. Alt ve üst yufkayı ise sıcak ve soğuk sudan geçirmemeniz, kuru olarak sermeniz gerekir. Aksi takdirde yufka borcama yapışır. Fırından çıkardığınız böreği 10-15 dakika dinlendirdikten sonra servis yapın. Dilerseniz iç harcını yağ, soğan ve kıymayı birlikte kavurarak hazırlayıp kıymalı su böreği de yapabilirsiniz. Afiyet olsun.